Yeni yıl özel videosuna hoş geldiniz. Bu videoda kanalda yaptığımız bazı serilerden ilginç, güzel ve eğlenceli anları derledim. iki bin yirmi üç yılında bazı kötü şeyler de yaşadık. Deprem gibi. İhmalkarlıktan solan hayatlar. İyi şeyler de yaşadık. Kadın voleybol takımımızın aldığı başarılar. Kanalımızda ise Demirbaş serilerini bitirme yolunda önemli adımlar attık. Gelecek yılda herkese sağlık, para ve huzur dolu bir yıl olmasını diliyorum. Şimdiden iyi seneler, yeni yılın ilk videosu sizi şaşırtacak bu arada.
Kalktın mı ayağa sen? O araç patlamak üzere bu arada. Aynen demiştim, patlar demiştim. Oo, orada bir karambol oluştu. O top bizde kaldı mı? Kaldı. Iobel. Sam Smith. Gol geldi. Dakika on altı. Sam Smith. Aldı Ironside. Güzel. O'Neil. Brophy çok güzel düşündün. İki kişi onu mark ettiler. Top bize kalır mı? Kaldı Bostock. Uzaklardan John Bostock. Beklemediğim bir şut.
Gollü geçen bir maçta güzel mücadele etmemize rağmen yenilgiyi bir kez daha tattık. İzlemediğiniz bir bölümden enstantaneler.
Uzun oynadık. Orada Compton Sturridge'e geldi. Compton Sturridge, Smith. Güzel işbirliği. Compton Sturridge, Sam Smith işbirliği golü getirdi. Dakika sekizde distanslar konusunda Blow. Smith yaz. Yaz Smith. Abi yaz. Lan Smith ne yaptın Smith? Nasıl ya, boş kaleye nasıl atamıyorsun? Gol yedik. Dominic Ball. Abi sen atamazsan onlar gelir atar. Orta Smith. Gol geldi Sam Smith. Cevap gecikmedi. üç puan aldık. Diğerleri ya beraberlik ya mağlubiyet. Aman. Abi yapma. O bir dakika. Çok iyi geldiniz. Beklemediğim yerlerden. O sakin. Sakin. Bayağı bir headshot attık orada ha. Şurada biri mi var? Ne yapıyorsun oğlum sen? Oo. Ona kendimizi kanıtlayacakmışız. Eyvallah abi. İstediği buysa, Enerji kızı da istiyorsa, hem kim onu bilmiyorum da o da bizi izliyor. Bilinmeyen adam da bizi izliyor. Herkes bizi izliyor. Aynısılar da dahil buna. İzliyorlar abi. F I B de bizi takip ediyor, izliyor. Oğlum ben niye kimseyi izleyemiyorum? Bu nasıl bir şey ya? İzlenen ben olmak zorunda mıyım? Ben de birilerini izleyeyim. Neden ben birilerini izleyemiyorum da onlar beni izliyor? Neden herkesin gözü benim üzerimde? Tamam, bundan memnun kalmam gerekir de. Yani çok saçma olmaya başladı, yıldızcı olmaya başladı.
Of. Sadece onun üzerine atlamam yeterli olacaktır. Selamünaleyküm. Olay bu kadardı. Yes. Öldürsen geçemeyiz. Aha. Çok garip bir şey oldu. Öldüm. Oyun bug'a sokuyorum şu anda. Tamam. Oho! Oho! Yuh! Lan yuh artık. <laughs> Ne oldu lan öyle? Gene dondurdu, gene dondurdu. Oğlum bir dondurup durmayın lan beni. Artık yeter. Komboya geçeceğim. Bunu sen istedin. Komboya geçeceğim. Bunu sen istedin. Al bunu. Bunu sen istedin. Gel. Gel. Al bakayım, bunu sever misin? Bunlar hoşuna gitti mi adamım ha? Hoşuna gitti mi? Hoşuna gitti mi bunlar? Umarım düşmez. Bu asansör düşerse o zaman bittik. Yani şom ağzıma ben gerçekten edeceğim abi. Biz suçlu oluyoruz. Nasıl bir şey lan bu? Aha. Yok artık, daha neler, ölmüyorsun. Nasıl ölüyorsun ama? Burada da ölünmez ki.